Abi ben kırmaya gidiyorum.
Tavuk mu bir şey? Hı hı.
<laughs> Boş bırakmışlar ya. Akıllı değil bunlar oğlum. Vur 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 vur. İkincisi patla. Oy, tertemiz. Öldüler mi? Süper dinlenemez tabii. Oğlum bunlar air'lara çok uzaktan vurabiliyor. Bir canımız olabilir.
Nasıl?
Bu da bölgede. İyice bitiyor olabilir. İyice bitiyor olabilir.
Yeni videodan merhaba herkese. Hiç konuşmadım bugün sanırım ben. Ee, birkaç yeni görüntü ekleyeceğim başında. Bugünkü yemeklerimizi <laughs> göstereyim dedim size. Böyle az kalmış. Kuzu etli patates yemeğimiz var. Şurada bayılarak iki tabak içtiğim, gerçekten hiç abartmıyorum, şehriyeli tavuk suyu çorbam var. Bunu Egemen'e özel yaptım çünkü Egemen dün gece ateşlendi arkadaşlar.
Güzel bir ona çorba yaptım. Bir de şöyle pilavımız vardı, salatamız vardı. Akşam menümüz bu şekildeydi. Dün de şöyle bir muffin kek yaptım. Ne kadar belli oluyor. Bunları hep yedik dünden beri. Muffin kek çok güzel olmuştu. Bayılarak yedim yani. Bu da Egemen'in, Egemen'den kalan. Sonracığıma e, şu çiçeğimi kapalıydı. Bunu güzel bir böyle peçeteye sardım. Bakın çok güzel açmış. Bu tarafa çevirdi. Bu tarafa çevirince açtı kendini. Yaprağı şu an ipince, o yüzden ellemek istemiyorum. Islak peçeteyi sarınca bu çiçekleriniz açabiliyor. Hani nemsizlikten böyle oluyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle göstereyim. Çamaşırlarımı hallettim. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Mutfak camını, yatak, yatak odasının camını ve salonun camını sildim. Üç tane cam sildim. Ama balkonları hiç ellemedim. Ne arka balkonu akıttım. Zaten orayı hani sık sık akıtıyordum yazın. Klimanın suyu akıyordu. Şimdi klima çalıştırmıyoruz gerçi de. Yine de tozlanmıştır tabii ki. Orayı ellemedim. Oranın camlarını ellemedim. Balkon camlarını, bir de bu şeyi ellemedim hiç. Kapalı balkonu ellemedim. Dedim buraları da yarın öbür gün yaparım. Direkt çünkü buralar hani göze çarpıyor. Şöyle perdeyi kaldırdığınızda çamur yağmıştı yani resmen. Duramadım. Burayı, salonu, salonunki de bayağı büyük. Ve şeyi, yatak odası, yatak odasına da çamur yağıyor. Şunu kapatalım. Salon camı zaten bayağı geniş. Ama yine de sildim ya. Şu an belli olmaz tabii ki de. Hani şuralar hep çamurdu. Şu altlar bayağı kötüydü. Neyse yani yatak odasını da sildim. İyi oldu. Şuna bakar mısınız? Ay çok tatlı, nasıl geliyor? Keyifçilik bizdeki MasterChef her akşam. Dün de Kızılcık Şerbeti'ni izledim. Ee, Anıl yoktu dün. Bugün geldi. Erken geldi maç görevinden sonra. Şöyle suyumu da içiyorum. Bir yandan bunu bitirmeye çalışıyorum günlük. Bu da buradaki çiçeği nasıl büyüdü.
Zaten bugün şefim.
Evet, size yakında yine bir sürprizim var. Neyse söylemeyeceğim. <laughs> Bu odayla alakalı odaya bir şeyler aldım. Ee, gelince, gelince artık söyleyeceğim. Yani göstereceğim daha doğrusu, iyice kurulum falan yapayım. Bugün ev modundaydım. Bugün bir de cumartesi. İşte yemekle, içmekle, Egemen'le ilgilenmekle, ee, cam silmekle, bir de evi süpürmekle geçti. Başka bir şey yapmadım. Zaten on buçukta uyandık. Çünkü dün gece adam akıllı uyuyamadık. Sürekli uyandık. Egemen'i bir yere duşa soktuk. İşte bir şeyler bir şeyler yaptık. Şurup verdik. Sürekli alarm kurdum. Uyandım. Hani ateşi ne durumda diye. Nöbetteydik yani dün. O yüzden baktım sabah on buçukta uyandık. Baya baya geç. Orada birazdan uyur. Antibiyotik başladık. Antibiyotik vereceğim. Saat onda yarım saat sonra, hatta on buçuk bir saat sonra da olabilir. E, antibiyotiğini vereceğim. Bir tane de Calpol veririm yatmadan önce. Çok ateşlenmesin hani. Çünkü en çok geceleri biliyorsunuz e, şey yükseliyor yani, hastalık yükseliyor. En yüksek zirveye tavan yapıyor. Böyle şu an keyif zamanı. Yemekleri yedim. Üstüne cipsimi yedim. Muffin kekimden yedim. Çayımı içmedim. Çay demlemedik. Suyumu içiyorum. Artık bir daha ne zaman açarım bakalım. Devam ederiz. Ee, sürprizim bu vlogda gelmeyecek yüksek ihtimalle. Çünkü daha bugün sipariş ettim. Daha gelecek, kurulumunu yapacağım. Onun süsleri gelecek. Neyse işte biraz ipucu da vermiş oldum. İlerleyen vloglarda inşallah gösteririm. O zaman bakalım bir daha nerede buluşacağız.
Var mı diyor.
Ha.
Haspam yani. Sen kimsin yani? Gelmiş bize sanki biz böyle köydeyiz. Ay bırak ya.
Öyle işte, konuşmaları, tarzları öyle.
Hayır, şey, hayır kız. Ben de her gün Atakum'dan buraya işe gidip geliyorum. Kadın bize köylü muamelesi yap.
Merhabalar. Ee, yirmi bir yirmi yedi saat ve otuz Eylül. Şöyle çayımız, üzüm, bir şeyler bir şeyler. Ee, portakal sıktım yine az önce. Egemen'i içirdim. Egemen çok şükür iyi. Günlerden pazartesi. Mutfak tezgahını sildim, balık yaptık. Mezgit ve barbun aldık. Anıl bugün izinliydi. Kızlara kahvaltıya gittim, kahvaltı ettik. Dün de işte en son Demet arkadaşımla buluştum falan. Oraları böyle kısa kısa çekmeye çalıştım. Çok çekemedim. Nedense ee, çok kamerayı elime alamadım. Şunu da dolduracağım, bak unutmuşum. Ve sileceğim e, dışını. Sonracığıma fırın içini, ondan sonra buzdolabının içini dışını, mikrodalganın içini dışını. Şöyle yani benden çok düzen beklemeyin dediğim gibi. <laughs> Hazır buzdolabı biraz boşken e, dedim ki şey yapayım.
Sileyim. Ondan sonra aynı şekilde fırını sildim. Mikrodalgayı sildim. Mikrodalgayı neyle sildiğimi de göstereyim. Şunu almıştım ya ben. Doktor Beckmann buzdolabı ve mikrodalga fırın temizleyici. Bunu da sildim. Kokusu da gayet güzeldi. Sonra e, şimdi burada karbonatla beraber sirkeyi karıştırdım. Çay lekelerin çıkmasını bekliyorum. Bu da aynı şekilde bu da yıkanacak. Ne yaptım? Aynen bunları hallettim. İki buçuk saattir falan iş yapıyorum. İşte buraları domestosladım, sildim. Ee, bir yandan yağmur bayağı bir başladı. Zaten belliydi bugün yağmur yağacağı. Şimşek falan çakıyor. Bizimkiler burada böyle oturuyorlar. Bugün e, kargolarımda hep sipariş şey, siparişlerim kargoya verildi çoğu. Bir iki tane verilmedi galiba. on bir tane ürün almışım. Galiba bir iki tanesi verilmedi. Ay ben de buradayım, baksana saçım başım hep dağılmış. Bir kendimden geçmiş. Kaynadı. Ee, ne diyecektim başka? Yarın da işte genel bir temizlik yapacağım. Silme, süpürme işlemlerini yapacağım. Ondan sonra şuraya bir oturayım, yoruldum. Güya geçen de de cam silmiştim dedim ya, e, mutfak, salon ve yatak odasının camını silmiştim ama yağmur yağacağını biliyordum yani. Şu yağdanlığı bir dolduracağım. Çaydanlığı halledeceğim. Başka bir işim yok. Soda açacağım, soda içeceğim. Bir de size göstereceğim bugün ne yaptık. Dur. Bugün Dubai çikolatası yaptık. Aa, elim niye öyle oldu? Şu üç parça yaptık. Şöyle şöyle şöyle. O kadar güzel oldu ki size anlatamam. Baksanıza plastik şekil. Bu şekilde. Ay çok tatlı. Ay çok sert. Şu an bölemiyorum ama şu aradan görün. Şimdi yemeyeceğim, erimesin. O kadar güzel oldu ki onun da tarifini bir yere veririm. Hatta kısaca bahsedeyim. Tereyağıyla şeyi kavurdum. Ee, kadayıfı yorgunluktan isimleri bile unuttum şu an. Kadayıfı kavurduk. Sonra biraz tahin, biraz şu Antabella'nın, onu da göstereyim.
Şu. Şununla karıştırdık. Üçünü beraber. Sonra çikolata almıştık. Çikolataları erittik berma şeyde, benmari usulü. Ee, erittikten sonra şekilli böyle dedi gösterdim, plastik kaplara koydum. Çok güzel oldu yani, şekillerine bayıldım. Geçen de ondan da muffin yapmıştım. Göstermiştim galiba size. Nasıl gök gürüldüyor. Ee, sonra işte onu yaptım. Önce onun alt katı için erit şey buzdolabına koydum. Hemen zaten soğuyor çikolata. Sonra o içindekini koydum. Üstüne bir kat daha çikolata koyduk ve muhteşem. Ve o tereyağı tadı da çok güzel geliyor. Tahin de geliyor. Fıstığın tadı da geliyor. Çok güzel olmuştu. Yani hani hiç dışarıdan almaya gerçekten gerek yok. Öyle. Ben yarın genel temizliğimi yapacağım. Silme, süpürme, toz alma işlemlerimi yapayım. Banyo tuvaleti güzelce akıtayım. Şu mutfak aradan çıktı. O kadar rahatladım ki o fırın, o buzdolabının içi. Mikrodalga hadi yine önemli değil ama işte tezgah tekrardan domestosla sil, balık yapılmıştı falan. Hani yarın bunlar üstüne külfet olacaktı bana. Bismillah. Derken şu yaprağımı da açmamıştı biliyorsunuz. Bu yaprağımı da açtırdım. Ee, nemli bezi peçeteye böyle tutturdum, ona yarım saat falan bekledi. Mis gibi açtı, çok güzel oldu. Bunu bir Instagram sayfasında görmüştüm bir Reels'te. Ee, yani kim bunu düşündüyse gerçekten çok <laughs> teşekkür ediyorum. Hiç aklıma gelmez böyle bir şey. Öyle duruyor hani böyle kapalı bir şekilde duruyordu. Diğer çiçek de aynı şekilde duruyordu. Bir dahaki vlogda inşallah o süs eşyalarım geldikten sonra ee, size salonumun yeni halini göstermiş olacağım yani. Çok beğenerek aldım. Bugün de zaten çoğu sipariş kargoya verildi. Şunlar için de minder aldım. Şeyler için. Ya neyse ya işte hepsini gelince gösteririm ya. Süsler püsler bir şeyler yine bu aralar. MasterChef'te yağlama yapacaklar kaptanlık yarışı için. Anıl dedi ki ben yarın evde yokum, yağlama falan yapma. Deyince iyi dedim. Çarşamba yapabiliriz yağlamayı. Ee, yarın bilmiyorum tavuk. Tavuk mu yapsam? Aynen tavuk yapayım ya. Dün ciğer vardı, ciğer sote. Bugün balık yedik. Yarın da tavuk yeriz ya, öyle yaparız. Böyle arkadaşlar, şimdi çayımı içeceğim. Şu geri kalan bir iki işimi de halledip dinlen moduna geçeceğim. Ama akşam ekstra bir enerji, enerji çıktı, böyle patlama yaşadım. Dubai çikolatasının etkisi var mı acaba? <laughs> Anıl da diyor ki sen hani akşam böyle iş yapmazdın falan. Doğru, evde hani birileri varken iş yapmayı sevmiyorum aslında. Hani tek başıma böyle kafam rahat seviyorum ama ne bileyim işte enerji böyle ve hani aradan çıksın da istedim. Ay çok konuştum, tamam susturun artık beni ya. <laughs> Çok bir şey çıktı.
Evet çıktı. Altını keşke gösterseydim.
Ya. Çevrem.
Evet. Zaten en çok oraya var işte. Ama dediğim gibi düzenli gelin.
Hı hı.
Öyle hiç Da çok wow olmaz yani cilt.
Nem maskesi mi?
Hı?
Nem maskesi miydi?
Şey yüzünüze sürdüğüm hem kızarıklığı alsın.
Hı hı.
E, cilde şeyler uyguladım ya, cildi yatıştırsın.
Hı hı.
Bir de nem sağlasın. Cildiniz şey böyle hmm, kuru da değil, yağlı da değil.
Nasıl? Hı hı.
Böyle değişik karma bir cilt.
Evet, çok yağlı değil. Ama kışın kuruyor.
Hı, bembeyaz oldu var ya.
Günlerden salı. Cilt bakımına gittim, geldim. Evi güzelce sildim, süpürdüm çıkmadan dün söylediğim gibi iyi bir temizliğimi yaptım. Sonra zaten bu mutfağı falan dün halletmiştik biliyorsunuz. Gelirken de şöyle bir tane Tchibo Gold'un e, filtre kahvesini ve sütümü aldım. Bu dolaba gidecek hatta birazdan. Şöyle sade bir filtre kahve yapacağım kendime. Ay o kadar iyi geldi ki cilt bakımı. Gerçekten e, zaten çocukluysanız, anneyseniz böyle şeylerin ekstradan iyi geldiğini yemin edebilirim, kanıtlayamam. Cidden öyle ya. Hani me time diyorlar ya, gerçekten öyle. Zaten hikayede de paylaştım. Yani kendinle ilgilenmek, kendine baş başa kalmak. Bu arada bu videoyu kapatmıştım ben, biliyor musunuz? Kapattım. Kapanış konuşmasını da yaptım ama sabah oldu, tekrardan bir devam edeyim dedim. Hani çekebildiğim kadar yine çekeyim. Hani buraları da en azından göstermiş olayım diye düşündüm. Ama o kadar iyi geldi ki hiç planda yoktu. Baktım boşluk var. Dedim aman dedim, gideceğim dedim. Kendime vakit ayıracağım dedim. Cilt bakımı da galiba bir kere falan yaptırdım ben. Daha da yaptırmadım. Yani öyle sürekli yaptığım bir şey de değil. Şunu açtım ama bunu bir kavanoza da koymam lazım benim. Ay o kadar güzel kokuyor ki bir an korktum çekirdekli mi acaba diye ama adama sordum, yok dedi, çekirdekli değil dedi. Migros hemenden söyleyecektim. Dedim altımda araba var, hemen markete uğrarım alırım yani. Rahat rahat. İşte kullanabilmenin faydaları. İki tatlı kaşığı koydum. Sütsüz içeceğim, sade. Egemen de okulda, saat iki buçuk. üçe yirmi beş var hatta. Hemen tavuk sote makarna yapacağım. Sonra da artık onu yavaştan almaya gideceğim. Dünden yemeğimiz yoktu, yapmadık.
O yüzden hemen şöyle göğüs çıkarmıştım sabahtan ama buzlu. Şu an bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. İşte soğan, sarımsak, biber, domates, e, salça. Makarna da bundan yapacağım. İtalyan makarna. Egemen de seviyor bunu. Zaten aç gelir. Dün dolabı sildim ya, yani benden rahatı yok. Şu açılmamış, bu açılmış olan bu önde dursun. Bu normalde dışarıdaydı ama ben hani dışarı falan çıkacağım diye şey yapmadım. Sert bu biraz. Bir beş dakika bekleyeyim. Bunu kavanoza boşaltayım o sırada. Yemeğimi de yaptıktan sonra artık kapanışa geçerim. Böyle vallahi arkadaşlar, baksanıza halime. Sıfır makyaj. Ee, güzel geldi yani cilt bakımı. Biraz da telefonum şarj olsun o süre zarfında. Çünkü şarjı çok az. Yine işlerimi halledip geliyorum. Şöyle kahvemi koydum. Bir yandan bunu yudumluyorum. Bir yandan keyifli bir şekilde yemek yapıyorum. Ben yemek olmadığını hep unuttum. Hemen direkt yemeğe giriştim. Şöyle makarnam burada kendi kendine pişiyor. Tavuğum burada pişiyor. Tavuk göğüs. Baharatlarını falan koyacağım. Bunu salçasız yapacağım. Domatesini bol koyacağım. Ee, zaten makarna salçalı. Keşke marketten şey de alsaydım, krema da alsaydım ama neyse, çok önemli değil. Saatimiz de üç oldu. Havada böyle bir kararıyor, bir açıyor gibi, açıyor gibi değişik yani, anlamadım. Böyle yağmur yağacak gibi duruyor yine. Ben yağmurlu havaları severim. Zaten artık Ekim geldi. bir Ekim'deyiz. Şöyle kahvemizden de bir yudum alalım. Böyle işte arkadaşlar. Hemen şu yemek işlerimi halledeyim. Ee, bir yandan Aşk-ı Memnu'yu açtım yine. <laughs> Bir Yaprak Dökümü, bir Aşk-ı Memnu, Medcezir. İşte adını Ferah koydum. Böyle dönüyorum dönüyorum. Farklı farklı diziler izlemeyi de tabii ki de seviyorum Netflix'te. İşte ne bileyim. Ee, Kızılcık Şerbeti'ni çok seviyorum filan. Seviyorum yani, dizi film izlemeyi seviyorum. Sinemaya gitmeyi de çok seviyorum. Bir de yolda gelirken şeyden bahsedecektim. Unuttum bir saniye. Ee, kendinizle ilgili tek başına bir şey yapmayı seviyor musunuz? Mesela ben işte böyle tek başıma cilt bakımı yapmayı, işte masaja gitmeyi, tek başıma sinemaya gitmeyi, e, kitapçı gezmeyi, yeni kitaplar keşfedip onları alıp okumayı, hatta vaktim kalırsa şu yemek işleri bitirdikten sonra kitap okumak istiyorum. Ee, sonracığıma hani ne bileyim tek başıma kafeye gidip kahve içmeyi ben seviyorum yani. Kimileri böyle çekiniyor ya da çekince de değil, sevmiyor yani, yalnız başına oturmayı, bir şeyler yapmayı sevmiyorlar. Ben de hiç öyle bir durum yok. Yani kendimle vakit, kendimle arkadaş olabilmeyi seviyorum daha doğrusu. Belki de doğru cümle bu yani. Ruhuma da iyi geliyor.
Şu makarnaya bir bakayım. Böyle işte arkadaşlar. Artık bu sefer bu videoyu gerçekten kapatıyorum. Tırnaklarıma da alıştım. Gayet güzel ama e, uzuyorlar <laughs> sanki alttan alttan kendi tırnağıma geldiği için uzamaya başladılar. Neyse, dediğim gibi yemeklerimi halledeyim, bir keyfimi yapayım, kitabımı biraz, yani on dakika bile olsa okumak kâr diye düşünüyorum. Kitabımı okuyayım, kahvemi içeyim. Sonra Egemen'i almaya gideyim. Bu vlogluk böyle olsun. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Yüksek ihtimalle akşam bu video gelecek. Ee, Egemen aldıktan sonra onu yediririm, içiririm. O sırada edit yaparım. Sonra akşam sekiz dokuz gibi inşallah yükleyebilmiş olurum. Belki daha erken bile yükleyebilirim. En kötü ihtimal yarın sabaha kalır. Öyle. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.